Ofisteki arkadaşlarıma ne okuduklarını konuşuyoruz. Yanımda Cemre var. Cemre, ne okudun, nerede okudun?
Ben Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'nde sosyoloji bölümü okudum. Bölümümden çok memnundum. Okurken meslek kaygısı güderek okumadım. Eğer öyle okusaydım bölüm okur muydum bilmiyorum. Ama medya sektörünün içinde yer almak istiyordum. Ve daha çok bölümümle kendimi geliştirmek adına bu bölümü seçtim. Benim artım iyi bir üniversitede okumaktı. Öyle idare eden bir üniversitede okuyacaksınız bu bölümü, mesleki anlamda zorlanabilirsiniz. Ama köklü bir üniversiteden eğer mezun olursanız bu sizin için artıdır. Birçok alanda ilerleyebilirsiniz. Öğretmenlik ya da akademik başarı olarak. Ben medyadan ilerledim. 5 yıl kadar haber editörlüğü yaptım. Şimdi de sosyal medya editörlüğü yapıyorum.
Peki şu an üniversite tercih yapacak arkadaşlara bir öğüt versen ne olurdu?
Yani dediğim gibi eğer bu tür alan okuyacaksanız iyi bir üniversite olmasına dikkat edin.
Büyük şehrin önemi var mı?
Bence var.
Teşekkür ederiz o zaman.
Rica ederim. Herkese başarılar.
Sorularınızı yazın aşağıya, Cemre ablanız cevaplayacak. <laughs>
Buradayım.